Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan en sonki açıklamada yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde koronavirüs sebebiyle maalesef altmış kişinin daha hayatını kaybettiği duyuruldu. Maalesef korona sebebiyle altmış can da aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden altmış kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Test sayısı iki yüz altmış bir bin yüz doksan sekiz. Vaka sayısı yirmi iki bin yüz altmış bir. Maalesef vefat sayımız ise altmış olarak belirtildi yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir tarihi itibariyle. Maalesef vaka sayılarındaki artışlar devam etmekte. Ciddi boyutlarda, özellikle büyük şehirler başta olmak üzere, İstanbul başta olmak üzere vakalarda ciddi derecede artışlar meydana geldiği ifade ediliyor yapılan açıklamalarda. Bundan dolayı lütfen kurallara uymaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.